Ya Çeçenistan'da e, Şamil Basayev var. Uluslararası terörist, yani İslamcıların Che Guevara'sı. E, onunla tanıştım Abhazya'da. Hadi gidiyoruz. Nereye olduğunu anlamadım. Çıktık yürüyoruz dağlarda, karların içinde. on iki saat sonra meğerse Rus karakolunu baskına gidiyorlar. Ben de bunu çekeceğim diye bekliyorlar. Fakat tam bir dereye geçerken buz kırıldı. Erdoğan'la ilk doksan dört yılında Amerika'da tanıştım. Büyükşehir Belediye Başkanı olarak gelmişti. Ohio Dayton'da bir American Muslim Council'ın toplantısı vardı. O toplantıda arabayı ben kiraladım. Erdoğan yanıma oturdu. Bütün gün arabayı ben kullandım ve gezdik. N T V'de Ferit Şahenk'e bir sunum hazırlıyorum Cem Aydın'la beraber. Telefon çaldı. Ufuk Güldemir. Sana bir televizyon kanalı satın aldım dedi. Dedim ki abi ben şu anda sunum yapıyorum. Sil o sunumu gel Sheraton Otel'e dedi. Kanal senin. Beyoğlu'nda Hortum Süleyman hiper amiri olmuş. Bizi çağırdı. Bir operasyona götüreceğim sizi dedi. Arabayla gittik. Arabanın bagajından balyoz çıkardı. Bir gün Şişli'de bir tane e, ceset bulundu. E, adamın kimliği falan hiçbir şey yok. Başkomiser beni çağırdı. Dedi ki senden bir şey rica ediyorum. Bu adamın fotoğrafını çeker misin? Mehmet Ali Birand, Ufuk Güldemir, <laughs> Cüneyt <laughs> Soner Yalçın, Deniz Arman, Çiğdem Anat, e, Cem Aydın. E, yani Bağdat düştükten birkaç gün sonra, Bağdat düştü birkaç gün sonra biz e, Musul'a gittik. E, biz kaçmaya başladık. Onların Saddam'ın askeri olduğunu anlayınca. Fakat pusuya düşmüş olduk bir anlamıyla. E, dört bir yanımızdan uzun namlulu silahlarla, Kalaşnikovlarla taramaya başladılar. Kemal Batur'un parmakları koptu. Mehmet Ali Birand'la Brüksel'den İstanbul'a, oradan Ankara'ya, Ankara'dan da Şam'a gittik. Şam'da havalimanında dedi ki sabah saat dokuzda lobide buluşalım. Ben de kahvaltı edeceğiz bekliyorum. İndim aşağı, Mehmet Ali abi dedim bir kahvaltı edelim. Ne kahvaltısı, nerede? Abdullah Gül Amerika'ya geldi. Carnegie Endowment'ta Morton Abramowitz'in bir think tank'inde konuşma yapacak. Fakat konuşmanın bir kısmı off the record. Off the record kısımda gazeteciler dışarı çıktı zannetti. Oysa gazeteciler Amerika'da içeride kalır. Sadece o bölümü yazmazlar. Referans verir.
Gazeteci Serdar Akinan tam otuz yıl boyunca şahit olduğu olayları sansürsüz kaleme aldı. Çatışmalar, cinayetler, öğrenci olayları, istihbarat savaşları, siyaset ve medyanın arka odalarından gerçek hikayeler.